Evet.
Bir ömür boyu yapacağınız mesleğinizin sizi gerçekten mutlu etmesi ve mutlu olmanız, yani o yerde mutlu olmanız da çok çok önemli noktalardan biri. Aslında Perver de konuşmalarıyla ve bu sürecin altını çizmiş oldu. Perver'cim çok teşekkür ediyorum. Müzik öğretmenliği tercih edecek ve sonrasında akademik hayatına devam edecek olan arkadaşlarımız bununla ilgili soruları varsa Perver arkadaşımızla iletişime geçebilir diyorum.
Ben teşekkür ederim. Tabii.
İkinci oturuma geçmeden Büşra, eğer müsaitsen psikoloji bölümüyle ilgili de şöyle kısaca bilgi alacağım. İkinci oturum Huzeyfe seninle başlayacağım. Büşra, sesimiz geliyor mu?
Merhaba hocam. Evet, geliyor ancak Zoom
Merhabalar, çok güzel. Evet Büşra'cığım, şimdi PDR'yi
beni problem söyleyeyim.
biz PDR'yi Murat'tan dinledik. Senden de üniversiteni, evet psikoloji diye bir ipucu verdim. Psikoloji bölümünü, tercih sürecini ve neden tercih etmeliler psikolojiyi ve ne önerirsin aslında tercih süreciyle alakalı? Evet Büşra'cığım, sendeyiz.
Öncelikle tekrardan <laughs> merhaba herkese ve çok geçmiş olsun. Biliyorum bu süreç biraz sancılı ama elbet bir şekilde geçiyor yani onu öncelikle söylemek istiyorum.
Hı hı.
Şöyle ben Medeniyet Üniversitesi'nde okuyorum. Şu an bir sınıf oldum. Yani mezun olmaya yaklaştım öyle söyleyeyim. Onun dışında yani Medeniyeti seçtim. Yani şöyle psikoloji seçtim çünkü aslında şöyle düşünüyordum. Yani ben bilim yapmak istiyorum. Evet, her alanda bunu yapabiliyoruz ama diğer düşündüğüm alanlara nazaran psikoloji bana daha çok kapı açıyordu. Çok daha zengin, çok daha geniş bir yelpazeye sahip. O beni açıkçası çok daha fazla cezbetti. Çünkü o süreçte, tercih sürecinde biraz benim sancılı geçmişti. Çok yani yoğun ve çok şeydim. Hani böyle çok düşünüyordum. Dolayısıyla eskiden bir istediğim bir şeydi ve psikolojiye yöneldim. Medeniyeti seçtim çünkü şöyle bir şey var. Devlet Üniversitesi benim önceliğimdi. Ve psikoloji bölümünün olduğu İstanbul'da okumak istiyordum. Psikoloji bölümünün olduğu devlet üniversiteleri zaten parmakla sayılır seviyede. Dolayısıyla hani bana da en uygun medeniyetti. Ve hani biraz da memnuniyete baktım. Öğrenci memnuniyetinde iyi olduğunu görünce direkt yerleşmek istedim. Hocam sesiniz gelmiyor şu anda, duymuyorum ama. Hocam sizi duyamıyorum.
Mikrofonum kapalıymış. Evet Büşra, sesim geliyor mu?
Şu anda geliyor, evet. Duyuyorum sizi.
Evet, teknik durumlar yaşanabilir. Büşra, kaçıncı tercihindi PDR, ay, psikoloji?
Psikoloji benim birinci tercihimdi. Aynı zamanda hani okul birinciliğiyle yerleştim. Dolayısıyla ilk tercihime yazmayı düşündüm yani. O şekilde hareket ettim.
İlk tercihim medeniyet miydi?
Evet. Evet hocam.
Medeniyet Üniversitesi'ydi. Medeniyet Üniversitesi erişilebilirlik, konumu tercih etmek isteyenler için ne öneride bulunursun?
Şöyle söyleyeyim, ben aslında başlangıçta şöyle ben Avrupa yakasında oturuyorum. Medeniyet Üniversitesi Göztepe'de, yani biraz bana dolayısıyla daha uzak oluyor.
Hı hı, hı hı,
Ancak hani araştırdığım kadarıyla o dönemde yol açısından çok dikkat ettim ve direkt metrobüsle rahatlıkla gidip gelebileceğim bir mesafede olduğu için yani direkt E5 üzerinde bir üniversite diyelim. İki taraflı kampüsü E5'in sağında ve solunda. Dolayısıyla erişim açısından hiçbir problem yok.
hı hı,
Yani çok rahatlıkla gidip gelebilecek bir konuma sahip.
hı hı.
Onun dışında hani şu ana kadar tecrübelediğim hani okul içerisindeki zaten hani öğrenci sayısı ve öğretmenlere erişim de çok kolay oluyor. Öğretmenlerle iletişim de çok kolay oluyor. Dolayısıyla gerçekten tercih edilebilecek bir yer.
Şöyle sana farklı bir soru sorayım. Psikoloji bölümünü okuyorsun. Artık son sınıfa doğru geliyorsun.
Hı hı. Evet.
Ne düşünüyorsun? Yani bu mesleğin ilerisinde kendini nerede görüyorsun? Yani bunları tercih sürecinde hiç düşündün mü? Yani ben bu mesleği mezun olduğumda ne yapacağım? Yani bu tercih sürecinde aklına gelmiş miydi?
Tabii tabii ben şöyle aslında hedefim çok belliydi benim tercih sürecinde. Ben işte akademiye yöneleceğim ve hani direkt nöroloji alanına yöneleceğim diyordum.
Hı hı,
O yol, o kafayla baktım. Ama bölüm içerisine girdikçe o kadar farklı alanları tecrübe ediyorsunuz ki, o kadar farklı dersler görüyorsunuz ki. Yani aslında psikolojinin biz psikoloji bölümünde çok çok yüzeysel her alandan ders görüyoruz.
hı hı,
Yani dolayısıyla onun derya deniz olduğunu görünce hani biraz insanın aklı karışıyor. Bu da çok doğal aslında. Hani eğer bu bölümü seçecekler ve yerleşecek olanlar varsa hani bunu yaşayacaksınız.
hı hı,
Şu anda da hani evet hedeflerim hala benzer şekilde ilerliyor ama çok değişiklik gösteriyor. Dolayısıyla ben de ne göreceğim, önüme ne çıkacak bilmiyorum. Bunu ben deneyimleyeceğim yani.
hı hı, hı hı,
Ama dediğim gibi yani bir sürü alt alanı var. Yani aklınıza gelmeyecek yerlerde bir psikolog bir şekilde çalışabilecek ve hani çalışabiliyor yani.
hı hı,
Bunu da işin içerisine girdikçe görüyorsunuz. Yani bunlardan da hani arkadaşlar soru soracak ufak ufak söyleyebilirim. Çünkü hani genelde psikoloji deyince akla klinik psikoloji gelmekte. İnsanlar genelde terapi veren hani kişiler olarak görüyor ve o şekilde diyor.
hı hı, hı hı.
Bir de şunu da belirtmek istiyorum. Hani bu bilince sahip olarak yerleşirlerse çok daha iyi olabilir. Psikoloji evet 4 senelik bir yani bir de hazırlıkla birlikte düşünürsek ortalama 5 senelik bir lisans süreci. Ama dediğim gibi bu bize temel bilgileri veriyor. Eğer klinisyen olmak istiyorsanız üzerine yüksek lisans yapmanız gerekiyor. Yani yüksek lisans yapmadan yani uzman psikolog olmadan terapi veremezsiniz. Dolayısıyla yani eğer hedefiniz net bir şekilde kliniğe yönelmekse ortalama bir 6-7 senelik bir eğitim gözden çıkarmak gerekiyor. Sadece 4 seneyle iş kurtaramıyoruz. Onun dışında da hani yüksek lisansın öncelikli olduğu bölümlerden birinin psikoloji olduğunu düşünüyorum. Daha gerekliliği yüksek bir bölümmüş gibi geliyor.
Evet. Memnun musun? Yani iyi ki seçtim diyor musun?
Evet, ilk seçtim diyorum ama şu şekilde, yani herkes aslında bir yer kıyısından köşesinden hani ilgili olacağı alanlar var psikolojide aslında. Hani biraz da gelişim süreci olduğu için yani deneyimlemeden bilemeyiz yani.
Hı hı. O zaman tercih sürecinde arkadaşlarına ne önerirsin? Sakin sakin mi yapsınlar? Hemen bugün verip bitirsinler mi? 8'ine kadar mı beklesinler? Ne yapsınlar?
Şöyle yapılabilirler. Arkadaşlarım aslında gerekli olan her şeyi söylediler. Ancak toparlayacak olursam yani son güne kadar beklenebilir bence. Hani bu bir problem değil ama sakin olunmayacaksa son güne kadar beklemek biraz sancılı olabilir. Belli bir zaten liste vardır ya da belirli bir program vardır. O tamamlanır. Sadece son günde sadece akıllarda soru işareti kalmamak adına tercih yapılabilir. Bu daha sağlıklı olacaktır. Ama gerçekten gerçekten hani sakin olmak çok önemli bence. Evet, şey vardır hani bizim hayatımızı belirleyecek, evet mesleğimizi belirleyecek ama sonuçta 4 sene 5 sene sonra mezun olacağız ya da hani bir şekilde başka yerlere de yönelilebilir ya da hani o alandan bile bir iş yapmadan başka yerlere yönelebiliriz. Dolayısıyla tek böyle tek seçenek ve tek bir dönüm noktasıymış gibi düşünmeden bu tercih sürecini yapmak daha sağlıklı olacaktır diye düşünüyorum. Diğer türlü ızdırap olur. Bu şekilde daha iyi.
Hı hı. Evet Büşra'cığım, hem mesleğinin de artık yavaş yavaş içinde olduğun pencereden bizlere de seslendin. O yüzden çok teşekkür ediyorum katıldığın için, davetimizi kabul ettiğin için.
Ben teşekkür ederim.
Medeniyet Üniversitesi'nin farklı bölümlerine de tercih etmek isteyebilirsiniz. O noktada konumu, erişilebilirliği gibi süreçlere dair sorularınız olursa da Büşra arkadaşımıza ulaşabiliriz diyorum. Şimdi kaç arkadaşımızı tanıdık? 4 arkadaşımızı tanıdık. Özel eğitim, PDR, psikoloji ve müzik bölümlerine dair bilgi paylaşımlarında bulunduğu arkadaşlarımız. Şimdi ikinci oturuma başlıyoruz arkadaşlar. İkinci oturumda hukuk fakültesiyle başlıyoruz. Evet, Huzeyfe, mikrofon sende. Evet.
Herkese iyi akşamlar diliyorum. Ses ve görüntümde bir sorun yoktur diye ümit ediyorum diyeyim başlarken.
Her şey mükemmel diyorum Huzeyfe. Öncelikle kendini şöyle kısaca tanıtmanı isteyeceğim. Sonrasında hukuk fakültesini tercih süreci nasıl oldu? Arkadaşlarına hukuk fakültesini tercih edeceklerse nelere dikkat etmeliler? Bunlardan şöyle kısaca bahsetmeni isteyeceğim. Söz sende, seninleyiz.
Evet, şöyle bir planlama yapmıştım. Kısaca zihnimde. Öncelikle bir kendimi kısaca tanıtmış olurum. Ardından hukuk fakültesi.
Hı hı. Hı hı.
Eklemeliyiz. Biraz klasik olan bazı sorulara da belki cevap vererek buna değinip ardından da bunu tercih sürecine bağlarım diye düşünüyorum.
Hı hı. Çok güzel.
İsmim Huzeyfe, soyadım Aydın.
Dinliyoruz.
Sakaryalıyım diyebilirim. Sakarya'da ana sınıfı araştırmayla eğitim.
Ardından hukuk fakültesi tercih dönemimi ki birazdan bahsedeceğim nasıl gerçekleştiğini yaşayarak hukuk fakültesini tercih etmiş oldum.
Hı hı.
Bu dönemde puan bakımından rahat durumdaydım diyebilirim. Çünkü Türkiye'de 6.lığım, 91.liğim gibi derecelerim vardı. Bu sebeple aslında biraz çeşitlilik imkanı bol olan bir puana sahiptim. Tercih biraz daha önceliklerime bakıyordu. Ben burada bu tercihte bulunmuş oldum. Bu sıralamaların arasında diyeyim. Ardından hukuk fakültesi eğitimimi tamamladım ve şu anda akademik yönde ilerlemeye karar verdim. Bu sebeple de yüksek lisansa başladım avukatlık stajımı yaparken. Daha sonrasında da fırsat oluşunca Sakarya'da Hukuk Fakültesi'nde araştırma görevlisi olarak göreve başlayarak kendime bir akademik görev, belki üniversitede bir görev yolu çizmiş oldum.
Hı hı.
Bu fırsatı da muhtemelen devam ettirerek akademik olarak ilerlemeye çalışacağım gibi görünüyor diyerek kendimi tanıtayım. Bir yandan da üniversitemizdeki engellere yönelik faaliyetlerle de ilgilenmiş oluyorum. Bir yandan hukuk fakültesindeki faaliyetlere devam ederken diyebilirim. Hukuk fakültesi eğitiminden ne beklenebilir diye baktığımızda önce şöyle başlayayım. Biraz önce belki ilk oturumda da bahsedildi farklı bölümler için. Gerçekten birçok bölümü detaylı şekilde düşündüğümüz, bu bölümlerin çoğu bize çok farklı alanlarla ilgili bilgi veriyor. Örneğin biz bir müzik için düşündüğümüzde müziği psikolojiyle bağlayabileceğimiz gibi belki birçok farklı yöntemlerle bir toplumun kültürüyle de bağlayabiliriz. Dolayısıyla müzik belki ilk baktığımızda sadece müzik gibi görünse bile birçok alanla ilgili. Hukuk da böyle. Ama hukuk belki bunların arasında biraz daha fazla böyle oluyor. Çünkü hukukun bir yönetme talebi var. Hep bir kurallar koyma arayışı var.
Hı hı.
Böyle olunca bütün alanlarda çok daha fazla etkili olabiliyor. Şöyle örnek verebiliriz. Bir insan sanatla uğraşmayı seviyorsa oluşturduğu bir sanat eserini nasıl hukuken koruyabileceğini sanat hukuku ile inceleyebilirken, bir ticaret işiyle ilgilenmeyi seviyorsa o işletmeyi hukuken nasıl koruyacağını düşünebilir veya bir devletin bir kuralı nasıl koyabileceğini düşünerek daha toplumsal bir hukuk bakışı ortaya koyabilir. Dolayısıyla hayatımızdaki her alanı, sporu, kaldırımın yapılışını, şehirdeki planlamayı, her şeyi hukukla düzenleyebiliyoruz.
Hı hı.
Benim için önemli bir artıydı. Aslında bir yandan alan seçiyorsunuz fakat bir yandan alan seçmeden tüm alanlara dokunabilecek bir imkanınız oluyor. Siz yine bir alanda uzmanlaşabilirsiniz. Örnek verelim. Biz şu anda tercih yapıyoruz. Bu tercihi de belli hukuk kuralları belirliyor. Bize belli haklar veriliyor. Mesela biraz önce üniversitelerin engelli kontenjanı var mı diye sorulduğunda bu haklarla ilgili bir soru. Bu soruyu da hukuk belirliyor. Deniyor ki özel yetenek sınavıyla öğrenci alan konservatuvar gibi bölümlerde engeller için bir kontenjan var. Fakat diğer bölümlerde engeller için bir kontenjan yok. Bu da aslında hukuki bir soru. Devletin sunduğu bir eğitim hizmetinin devamı ile ilgili. Bu sebeple hukuk aslında bana heyecan veren bir yönü vardı diyebilirim.
Huzeyfe, bu arada sözünü böleceğim ama sen bu konuda çok deneyimlisin, bunu biliyorum.
Bir diğeri tabii
Sevgili arkadaşlar, aklında da var olan sorulardan biri olduğunu düşünüyorum.
Engelli kontenjanı ile alakalı Murat o zamanlarda İbn Haldun'da böyle bir şey olmadığını söyledi. Yani kendi süreciyle alakalı. Senin araştırma yaptığını biliyorum. Her daim, her zaman arkadaşlarının yanında onlara yardımcı olmaya çalışıyorsun. Bu dönem engelli ile alakalı herhangi bir burs vesaire kontenjan var mı üniversitelerde? Bu konuda da bilgin var mı öncelikle?
Şöyle söyleyeyim. Öncelikle kontenjan dediğimiz gibi engeller için ayrılan bir kontenjan sadece özel yetenek sınavı yapan bölümlerde var. Özel yetenek sınavı olmayan, biraz önce bir örneğini mesela müzik öğretmenliğinde gördük. Bu gibi bölümlerde varken diğer bölümlerde yok. Burs imkanına gelince burada ikili bir ayrım var. Bilindiği gibi özel üniversiteler diye adlandırdığımız resmi ya da vakıf üniversiteleri olan üniversitelerimizde bazı kişiler burslu okurken bazı kişiler kısmen veya tamamen ücret ödeyebiliyorlar. Bazı üniversiteler %10, %20 gibi belirli oranlarda indirimler yapıyorlar engellilere, engelli bursu veya engelli indirimi adı altında. Bu üniversitelerin bursları her yıl güncellendiği için web sitesine girip üniversitelere ait bu sorular cevaplanabilir. Belki burada reklam olmaması için tek tek belirtmemiz doğru olmaz ama özel iletişimle de bunları belirtebiliriz. Yerine göre %10-20 gibi yapan üniversiteler olduğu gibi daha yüksek oranda %50 veya engel oranına göre gibi ifadeler kullanarak engellilere indirim yapan, örneğin engellilere engel oranına kadar indirim demek %90 engeli olan bir kişiye %90 oranında indirim demek ki bu çok önemli bir indirim oranı oluyor. Fiyatın önemli kısmını aslında üniversite karşılamış oluyor gibi büyük indirim fırsatlarımız da var. Bunları üniversitelerin web sitelerinden veya tecrübeli olanlardan dediğim gibi araştırabilirsiniz. Bizler de belki daha özel görüşmelerimizde bunu söylemiş oluruz ama ayrı bir kontenjan, yani sadece engelli buraya girsin diye yapılan bir kontenjan yok.
Hı hı.
Belli platformlarda engelli kontenjanı ifadesi geçiyor.
Hı hı.
Fakat bu o anlamda kullanılmıyor diyeyim. Çok kafa karışıklığı yapmayayım.
Tamam.
Dolayısıyla engelli kontenjanımız sadece özel yetenek sınavlarında var diyelim. Bu konusunu açıklamış olduk diyerek hukuki bu bilgiyi verdikten sonra hukuk fakültesiyle ilgili diğer açıklamalara devam edeyim.
Tamam.
Çok da vakit almadan.
Hı hı.
Hukukun iki tane de aslında yani belki birçok yönü var ama ben iki yönünden daha bahsedebilirim. Birincisi hukuk dediğimizde biz neyle ilgileniyoruz? İlk bakışta adalet duygusu, işte hakkaniyeti sağlama, hukuk, hak deniyor. Doğrudur. Biz insanların hukukta haklarıyla ilgileniyoruz. Tabii birinin hakkı varsa birinin de sorumluluğu olabilir. Biz bunlarla ilgileniyoruz. Dolayısıyla biraz evet adaleti arayabiliyoruz. Fakat adaleti aramak veya hakkı sağlamak için sadece yani bu adil, bu değil. Niye? Çünkü canımız öyle istedi dememiz de mümkün olmadığı için bir zihinsel süreç yaşamamız gerekiyor. Aslında burada hukukun neden eşit ağırlık alanından puanla öğrenci aldığını biraz görmüş oluyoruz. O da şudur. Bir analitik, bir belki matematiksel biraz, bir düşünceye, zihnimizde bir yolculuğa hazır olmamız gerekiyor.
Hı hı.
Hep sorulur hukuk
Hı hı.
işlenir diye.
Hı
Şüphesiz bazı bilgileri bilmemiz gerekiyor. Fakat hukuk fakültesinin temeli ezber değildir. Bir hukukun mantığı vardır. O sistemin bir mantığı oluşur. Evet, kuralları ezberleyerek de belki dersleri geçebilirsiniz. Bu da bir yöntemdir. Fakat hukuk fakültesinde esas beklenen sizin oturup bir cümleyi ezberlemeniz değildir. Onun manasını belirli oranda bilmeniz ve onu yorumlayıp olaylara uygulayabilmenizdir. Bu sebeple de aslında orada mantıklı düşünme iyi veya o mantığı sistemin içerisinde kurabilmeyi getirmemizdir. Çünkü adaleti biz ancak bütün bir sistemle sağlayabiliriz. Yani kendi içinde çelişen bir sistemle biz nasıl hakkı insanlara dağıtacağız? Bu sebeple de temel olan aslında bizim için bu, evet, adalet arayışı belki diyebiliriz hukuk için temelde ama bu arayışı sağlarken bir mantıklı düşünme ve ezberden daha çok da bu sebeple o mantık çerçevesinde yorum yapabilme kabiliyeti, analiz kabiliyetidir diyebiliriz.
hı.
Bu düşünceler önemli çünkü gerçekten hukuku tercih ederken buna hazırlıklı olmak lazım. Orada düşünerek bir zihni yolculuk yapabilme, zihinde bir süsleme yapabilme belki ilerlediğimiz yolculukta önemli diyeyim. Ve tercih dönemi. Tercih döneminde nelere dikkat edilebilir? Ben dediğim gibi tercihte imkanı bol olan bir kişi olduğum için, çünkü birçok tercihimi yaptığımda bunu yerleşebilecek durumdaydım. Benim için çok daha detaylı araştırmayla geçti tercih dönemi. Biraz da belki zor karar veren bir kişiyim. Hukuka biraz evet bu sebeplerle yolculukta bulunmuş oldum.
Hı hı.
Düşünmeyi, tartışmayı seviyorum. Bir yandan farklı alanlara açılmayı seviyorum.
Hı hı. O zaman şunu söylüyorsun, şunu da söyleyelim. Yani gerçekten bölüm tercih ederken hani biraz önce de söyledik, hani bir ömür boyu o mesleği yapacaksınız. Dolayısıyla becerilerinizin de buna yatkın olması gerekiyor. Evet, ilginiz var, yeteneğiniz, kendinize ait kendinizi tanımanız da gerekiyor tercih döneminde, değil mi? Yani ben bunu yapabilir miyim? Bu bölümü okuyabilir miyim? İlerisi için bu mesleği yapabilir miyim gibi noktalarda dikkat etmeleri gerektiğini söylüyorsun diye anlıyorum ama.
Evet, doğru, oraya tam bağlayacaktım aslında. Şu şekilde biz tercih yapıyoruz. Bunu unutmayalım. Biz puanımıza göre bir liste doldurmuyoruz. Şu demek, bizim puanımızın yüksek olması belli bölümlerden bizim onları tercih edince yerleşme ihtimalimizin daha yüksek olduğunu bize gösteriyor. Fakat biz illa puanımıza en denk olan bölümü, en denk olan üniversiteyi tercih etmek zorunda değiliz. Bizim kendi tercihlerimiz var. Adı üstünde biz tercih yapıyoruz. İsteklerimiz arasından bir seçim yapıyoruz ve buna göre bir sıralama yapıyoruz. Bu sebeple istediğimiz bölümün, üniversitenin, şehrin, orada yaşayacağımız hayatın veya o mesleğin ileride belki bundan 20 yıl sonra bize getireceği yönlerin de ne olacağını düşünüp buna göre tercihimizi belirlememiz gerekiyor. Biz puanımızı sadece bize bu imkanı verebilsin, şartları bize sunabilsin diye aslında elde ettik.
Hı hı.
Dolayısıyla evet, puanı düşünerek tercih yapacağız tabii ki. Başarı sıralamasından bağımsız tercih yapmamız çok zor. Ama bunu yaparken Temel olanın da bizim tercihimiz, bizim istediğimiz, bizim kabiliyetlerimize uygun olan, ileride bir gün de memnun kalacağımız bir tercih yapmak olduğunu unutmayalım. Biz bazen sadece puanı düşünerek buna yerleşebilirim, buna yerleşemem diye düşünce ile hareket ederek tercih yapıyoruz ama bu en doğru sonucu vermiyor. Burada arkadaşlarımız söylediler. Konum, kaynaklara erişim, alanı sevip sevmememiz, ilgimizin olup olmaması. Bu konuda mesela sosyal çevremiz, örneğin bir kişi vardır, ailesinde avukat vardır, hukukla ilgili çok geniş bir altyapıya sahip olma imkanı vardır. Dolayısıyla bunu tercih edecek olabilir, bu ailesinden gelen imkanı da kullanarak. Başka bir kişi bir dert, bir merakı vardır o alanda. Ben bu sorunu çözmek istiyorum. Bu benim için başlı başına bir çalışma sebebi. Ben bununla heyecanlanıyorum diyordur. Onu tercih edebilir. Biraz da bu gözle belki bakmak lazım. Ve tabii ileride bir gün bu işi yapacağımız, belki bundan geçimimizi sağlayacağımızı da unutmamak lazım. Hayatın gerçekleri bakımından.
Evet.
Bunlarla tercih yapmak önemli. Burada bir öneride bulunabilirim. Geçtiğimiz yıl içerisinde biz, hocam sizin de bildiğiniz, hatta arkadaşlarımızın da bir kısmının belki dahil olduğu bir proje yürütmüştük. Proje kapsamında çeşitli videoları hazırlayıp paylaştık. YouTube üzerinde görme engelli adaylar YKS sürecinde tercih yaparken nelere dikkat etmeli diye bir arama yapılırsa bu isimde bir video bulunacak. Bu videoda da belirli detaylara ulaşılabilir. YKS sürecinde tercih yapacak görme engelliler özel olarak hazırlandığı için burada ne gibi imkanların olabileceği detaylı şekilde açıklanmış durumda. Tabii burada bahsettiğimiz belli özellikler, örneğin dil. Bir kişi sadece dil öğrenmek için üniversitede ben dil eğitimi de almak istiyorum diyerek İngilizce veya Almanca veya belki Arapça eğitim veren bir dili veya bu konuda hazırlığı olan bir üniversiteyi tercih edebilir. Şehri olduğu için o şehirde daha rahat imkanlara ulaşacağı için kendi memleketini veya oraya yakın bir yeri tercih edebilir. Yahut bir imkanın iyi olduğu bir üniversiteyi tercih edebilir. Bunları da göz önünde bulundurmak verimli olur diyeyim. Bir de çok kısaca şundan bahsedebilirim.
Evet.
Bahsettiğim gibi görev yaptığım üniversitede yeni başladım ve engellilere yönelik çalışmalarla ilgileniyorum. Hatta bugün de bununla ilgili bir toplantıdaydık. Dolayısıyla üniversitelerin de engellilere yönelik faaliyetleri mutlaka ki bulunuyor. Birer engelli birimleri oluyor. Bu birimler sürekli faaliyetleri takip ediyor. Belki bazı üniversitelerimiz bu işi çok daha yoğun, çok daha iyi şekilde yapıyorlar. Ama her üniversitemizde bunun bir şekilde olması bekleniyor en azından artık diyelim.
Hı hı.
Bu birimlerin takip edilmesi, belki çok az bir zaman kaldı, herkes iletişim kurulamayabilir ama mümkün olan birimlerle irtibat kurulması, bilgi alınması düşünülebilir. İleride bir gün bu üniversitede sınava girdiğimizde o bahsettiğimiz haklarımızın bir kısmını kullanacağımızı, örneğin bir okuyucu talebinde bulunacağımızı, kütüphanede araştırma yaparken belli kaynaklara ulaşmak durumunda kalacağımızı unutmayalım. Dolayısıyla tercih yaparken bu engel durumunun getireceği uyarlamalara nasıl erişeceğimizi de bir planlamak iyi olabilir. Biz bu konuda mesela dediğim gibi ben kendi diğer eğitim aldığım üniversitelerde de Engelli birimlerinde farklı şekilde görev aldım. Engelli öğrenci temsilciliği yaptım.
Hı hı.
Şimdi görevli olarak ilgileniyorum Sakarya Üniversitesi'nde bu konularla ama başka hocalarımız da farklı üniversitelerde, bizim üniversitemizde de ilgileniyor ama bunu da dikkat etmek önemli bir artı sağlayacak bu konuda da çalışma yapmak diye bunu da uyarayım. Çünkü orada hem barınmamızı o üniversitede hem eğitimimizi geçireceğiz diye bir notu da böyle ekleyeyim.
Hı hı.
Bu da unutmayalım ki hukuk ile ilgili haklarımızı bilmekle ilgili diyerek hukuka tekrar bağlayarak bırakayım ve herkesin belki ne diyelim tercihine uygun şekilde sonuçlanan bir tercih dönemi oluşur diyelim.
Evet.
Tabii tercih yapmak kadar yapmamak da bir tercih belli bölümleri. O yüzden neyi istediğiniz kadar neyi istemediğinizde de bu dönemini sürdürebilirsiniz diyerek şimdilik bırakayım ama soru olursa gerek üniversitedeki engelli uyarlamaları, gerek tercih dönemi, gerek hukuk fakültesiyle ilgili zaten cevaplamış oluruz.
Evet. Evet, Huzeyfe çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar mikrofonumuzu evet kapatabiliriz. Evet, Huzeyfe'nin dediklerini şöyle kısaca toparlayalım sevgili arkadaşlar. Sondan geriye doğru gideceğim. Şöyle öncelikle Parıltı ve Türgök'ün benim de danışmanlığını yaptığım görme engelli öğrenciler YKS'ye hazırlanıyor. Parıltı Derneği'nin ve Türgök'ün kendi YouTube kanallarında tercih dönemiyle ilgili bilgileri bulabilirsiniz arkadaşlar. Huzeyfe arkadaşımız bundan da bahsetti. Kendisi de orada görevliydi projede. Bunun dışında ikincisi engelli birim koordinatörleri. Her üniversitede engelli birimleri mutlaka var sevgili arkadaşlar. O üniversiteye gittikten sonra engelli birimleriyle iletişimde kalarak sizlerin konaklama, okuduğunuz bölümde bilgiye erişim, hocalarınızla olan iletişim vesaire gibi noktalarda engelli birim koordinatörleri aslında bir köprü olmakta. O yüzden tercih sürecinizde engelli birim koordinatörleriyle görüşebilir, imkanlarınız, haklarınız bu noktalara da araştırabilirsiniz diyelim. Huzeyfe'nin bahsettiği husus buydu. Çok teşekkür ederiz Huzeyfe. Hukuk Fakültesi ile ilgili gerçekten çok ayrıntılı detaylar bizlerle paylaştı. Hemen diğer bir bölüme gidiyoruz. Mine, İngilizce öğretmenliği. Evet, özellikle dil bölümünde okuyan arkadaşlarımızın merak ettiği bir bölüm. Mine, hangi üniversitedeyiz? Nasıl tercih ettik? Şu tercih döneminde nelere dikkat etmeliler? Bunlardan bahsetmeni isteyeceğim. Hoş geldin diyorum. Seninleyiz. Evet, söz sende.
Öncelikle hoş buldum hocam ve teşekkür ederim davetiniz için. Ben şu anda 9 Eylül Üniversitesi'nde 4. sınıfa geçtim. Burası benim 3. tercihimdi.
Öne Boğaziçi ve ODTÜ yazmıştım ama hani gelmeyeceğini biliyordum. Boğaziçi benim hep hayalimdi. Onu o yüzden yazdım.
Hı
Yoksa hani geleceğini düşünerek yazdığım bir yer değildi. Aslında geleceğini düşündüğüm ilk tercihim 9 Eylül'dü. Aslında hep bir şehir dışı hayalim vardı. Hani nelere dikkat etmeliler? Önce kendi yaşadığım süreçlerden onlara örneklerle gideyim. Benim hep bir şehir dışı hayalim vardı. Ama hani hem gerek ailemin maddi durumu şusu busundan dolayı gerek benim hani o ana kadar çok bir bağımsızlık deneyimim olmadı dolayı ailem birazcık çekindi bu konuda.
hı.
Eminim ki tercih yapan herkesin, sadece engelli olan bizlerin değil, diğer arkadaşlarımızın da mesela gören ya da başka hiçbir engeli olmayan arkadaşlarımızın da hep bir üniversiteye gidince başka şehirde yaşarım, işte bir kendime ait düzenim olur gibi bir hayali vardır. Ama yani bağımsızlık demek illa başka bir şehirde yaşamak demek de değil. Ben ailemin yanında da çok rahat bağımsızlığımı kazanabildiğimi fark ettim. Onun dışında yani buna illa şehir dışı diye benim gibi tercih dönemlerini kendilerine zehir etmesinler. Ben öyle bir hataya düştüm. Yani ben çok sıkıntı yaşadım şehir dışı, şehir dışı diye sıkıntı çektim.
Hı hı. Hı hı.
Yani dediğim gibi öncelikleri tabii ki yani özellikle istedikleri bir üniversite varsa ve hani illaki orayı istiyorlarsa ve bağımsızlıkları buna yetiyorsa tabii ki gitsinler. Ama hani bağımsızlıklarına güvenmiyorlarsa veya aileleri hani çok hani içleri rahat etmiyorsa şehir dışı yani bağımsızlık her yerde kazanılır. İstediğiniz her yerde bağımsızlık kazanabilirsiniz. Bağımsızlık yani sizin elinizde olan bir şey. Öncelikle bunu söyleyebilirim. Yani dil üzerinden tercih yapmaya gelecek olursak dil daha az kişinin girdiği bir hani kulvar diyeyim, yarıştığı bir kulvar. O yüzden sıralamanın yüksek olması gerekiyor. Yani mesela işte atıyorum bir TM'de 20 binle 30 binle bile güzel bir yerlere gidebilirken dilde bu sıralamayla yani üzgünüm ki çok güzel bir yere gitmeniz zor. Yani en azından kendi bölümüm için bunu söyleyebilirim.
Hı hı.
Çünkü diğer bölümleri ben çok fazla dille ilgili araştırmadım. Çünkü benim hani tek hedefim vardı. Sadece öğretmenlik istiyordum. Onun dışında başka bir bölüm yazmadım bile. Çünkü hani gelirse sonuçta bir üniversite hayatı var, bir meslek hayatı var. Formasyon dediğimiz şey sürekli değişen bir süreç. Yani her an formasyonu kaldırabiliyorlar, her an geçersiz sayabiliyorlar. Ben bunun riskini de almak istemedim. O yüzden tavsiyem yani eğer İngilizce üzerinden hani örnek verecek olursak öğretmenlik istiyorlarsa herhangi bir mütercim tercümanlık işte herhangi bir işte İngiliz edebiyatı tarzı şeylere yönelip ay ben sonra formasyon alıp öğretmenlik yaparım bir şekilde gibi bir şey yani en azından milli eğitim için düşünmesinler.
Hı hı.
Tabii ki özel ders verme gibi şansları her şekilde olur.
Hı hı.
Ama formasyona hiçbir zaman güvenmeyin derim ben.
Hı hı.
Onun dışında yani söyleyebileceğim dil için yani dilde iyi bir sıralama için TYT'de matematiğin, fenin bence büyük bir önemi var. Çünkü çoğu dilci hani ben dilciyim düşüncesiyle benim arkadaşlarım bu düşüncedeydi kendi sınıf arkadaşlarım. Matematiğe gerekli önemi göstermiyorlar ve TYT'de matematik netleri düşük geliyor. O yüzden matematiğiniz ve feniniz özellikle iyiyse bu ikisi ve Türkçe'de iyi bir paragraf hani iyi bir Türkçe neti de çıkardıysanız bu sizi bayağı şekilde öne atabiliyor.
Mine, burada 2024 YKS için aslında bir de böyle araya koymuş olduk.
Beni
Hani tercih sürecinden öte 2024 YKS için de burada evet yok çok önemli.
evet aynen yani bu bir anda aklıma geldi aslında.
Dil bölümü için özellikle TYT'de matematik ve fenin getirdiği netler üzerindeki puanı aslında tercih sürecinde etkilediğini ifade ediyorsun. Mine, tercih sürecinde aslında birazcık bulunduğun şehirden farklı bir şehirde okuma isteğin vardı.
Hı hı.
Fakat bu isteğin gerçekleşmedi.
Evet,
Belki birçok arkadaşımız, yani görme engelli bireyin ailesiyle veya çevresindekilerle bu noktada iletişim sorunu yaşadığını en azından 7 yıllık süreçte biliyorum.
evet,
Sizlerle bu platformda ders verdiğimden beri. Ne söylemek istersin?
evet.
Yani özellikle bu nokta aslında çok hassas. Ve sen ailenin yanındasın, okuyorsun. Bununla alakalı nasıl bir öneride bulunursun?
Hı hı.
Yani bunu araştıran birçok kişi olduğunu düşünüyorum. Ailemin yanında mı okusam, bağımsızlığım nasıl olacak, kim işte bırakacak?
Evet.